Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlerle Türkiye'nin yer şekillerini işleyeceğiz. Türkiye'nin yer şekillerini işlemeden önce bir Türkiye'nin geçmişine bakalım. Geçmişte Türkiye'de neler oldu? Geçmiş jeolojik zamanlara bakacağız. Evet, 4 jeolojik zamanımız var. Türkiye'de 4 jeolojik zamana ait araziler bulunmakta. İlk jeolojik zamanımız günümüzden 440 milyon yıl önce Paleozoik'te Türkiye'nin bulunduğu alanda Tetis Denizi bulunmaktaydı. Tetis Denizi'nde etrafındaki karalardan gelerek malzemeler tortullaşmıştır ve yan basınçlarla bu tortular kıvrılarak yükselmiştir arkadaşlar. Kıvrılarak yükselmiş sonucu eski sert kütleler dediğimiz masif arazilerimiz oluşmuştur. Türkiye'de birçok masif arazi var ama bizim için önemli olan 8 tanesi. Bu 8 tanesini göreceğiz arkadaşlar. Yıldız Istranca Masifi, Kırklareli'nin kuzeyinde, daha sonra Daday Devrekani Masifi, Kastamonu'da, Zonguldak Masifi, Bitlis Masifi, Mardin Masifi, Anamur Masifi Antalya'da, Menteşe Masifi, diğer adıyla Menderes Masifi'dir. Ege'de arkadaşlar Kırşehir Masifi olmak üzere 8 masif bizim için önemli. Bunları sizlerle harita üzerinde de göstereceğiz arkadaşlar. İkinci jeolojik zamanı geçtiğimizde, ikinci jeolojik zaman Mezozoik, birazcık sakin bir dönemdir. Burada kıvrım, büyük kıvrım hareketleri, şiddetli kıvrımlar oluşmamıştır. Tortullanma olmuştur arkadaşlar deniz tabanlarında. Masif arazilerimiz de aşınarak düzleşmiş, peneplenleşmiştir arkadaşlar. Aynı zamanda bu dönemde jeosenklinal dediğimiz deniz tabanlarında birikmelerden dolayı Alp orojenezine hazırlık dönemi olmuştur. Evet, üçüncü zaman tersiyer, Mezozoik'e göre çok daha hareketli bir dönem. Türkiye'nin genel olarak oluştuğu dönemdir. Tetis Denizi'nde biriken tortular, etrafından gelen tortular yan basınçlarla şiddetli olarak kıvrılmıştır arkadaşlar. Ve Türkiye'nin arazisi genel hatlarla oluşmuştur. Kuzeyden Avrasya levhası, güneyden Afrika ve Arap levhası Tetis Denizi'ndeki tortuları sıkıştırarak yükselmesini sağlamıştır. Ve Kuzey Anadolu ve Toros Dağları oluşmuştur. Biz bu kıvrılma hareketleri sonucunda oluşan şekillerin genel adını Alp orojenezi diyeceğiz arkadaşlar. Evet, aynı zamanda üçüncü zamanda linyit, bor, kaya tuzu, jips ve petrol yatakları da oluşmuştur. Peki az önce Zonguldak'ta taş kömür yataklarını gördük. Neden burada linyit gibi kömürün başka bir türevi oluşurken neden Paleozoik'te taş kömürü oluştu gibi bir soru aklınıza takılabilir arkadaşlar.
Taş kömürü eski, daha eski oluşmuş bir kömürdür. Birinci zamanda Paleozoik'te. O yüzden taş kömürü Türkiye'nin her yerinde değil, sadece bir arazide görebiliyoruz. Zonguldak'ta. Çünkü Karbonifer dediğimiz dönemde sadece Zonguldak karasal haldeydi. Üzerinde gür bir bitki örtüsü vardı. Bu bitki örtüsünün kalıntılarından taş kömürü oluştu. Ama lignite baktığımız zaman lignit 3. zamana ait bir kömür ve Türkiye'de genel olarak çoğu yerde görebiliyoruz. Sebebi Türkiye'nin genel hatlarıyla arazisinin büyük bir kısmının 3. zamanda oluşmasından dolayı lignit kömürü Türkiye'de geniş bir arazide bulunuyor arkadaşlar. Evet, bor, kaya tuzu, jips, petrol dedik arkadaşlar. Peki ülkemizde petrol var mı? Evet var, Batman taraflarında. Bor yatakları biliyorsunuz dünyada birinciyiz. Kaya tuzu ve jips yataklarımız da var. Evet, aynı zamanda ülkemizin şiddetli depremlere maruz kalmasını sağlayan fay hatları da bu dönemde oluşmuştur. Türkiye 3. zamanda oluşmuş bir genç arazidir. Bu yüzden dış kuvvetler tarafından fazla aşındırılmadığından henüz yüksek bir ülkeyiz arkadaşlar. Yükseltiden dolayı da çeşitli iklimlerimiz var değil mi? Evet, dördüncü zamana geçtiğimizde, dördüncü zaman Kuaterner, şu anda da içinde bulunduğumuz zaman arkadaşlar. Kuaterner'de Türkiye'nin başına neler geldi? Arkadaşlar, Ege Denizi'nin olduğu yerde bir kara vardı. Egeid Karası. Egeid Karası çöktü ve Akdeniz suları Egeid Karası'nı istila etti. Ege Denizi oluştu. Marmara Denizi'nin bulunduğu alanda bir kara vardı. Bu kara çöktü ve Ege'deki sular Marmara Denizi'ne gelerek Marmara Denizi'ni oluşturdu. Peki bizim boğazlarımız var. İstanbul ve Çanakkale boğazları. Bunlar nasıl oluşmuş olabilir? Arkadaşlar, eskiden İstanbul ve Çanakkale boğazlarının olduğu yerlerde birer akarsu vadisi vardı. Ve bu akarsu vadisi epirojenik hareketlerle çöktü. Çökmesi sonucunda arkadaşlar suların bastı, Akdeniz'den gelen sular Ege'ye, Ege'den Çanakkale Boğazı'na, Marmara Denizi'ne, İstanbul Boğazı'na gelerek bu alanları deniz suyuyla doldurdu. Peki biz eski akarsu vadilerinin sular altında kalmasıyla, deniz suları altında kalmasıyla oluşan kıyılara ne diyorduk? Riya tipi kıyılar diyorduk arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.